Sayacağım üç şeyi yapıyorsan disiplinlisin demektir. Bunlardan ilki değerlerine uygun bir hayat yaşamak. Örneğin sağlıklı yaşamı önemsiyorsan, günlük eylem planında spor yapmak birinci sıradaysa o zaman sen disiplinli bir insansın demektir. İkincisi düşüncelerin eylemleri etkilememesi. Yaşam olaylarında pozitif veya negatif birçok olaya maruz kalıyoruz. Yaşadığın duygusal dalgalanmalar karşısında eylemlerine hala devam ediyorsan disiplinli bir insansındır. Üçüncüsü önerileri ve kışkırtmaları reddetmek. Yaşamında belirli davranış prosedürleri varsa içsel ve dışsal önerilere ve kışkırtmalara karşı eylemlerini asla bozmazsın. Örneğin diyetteyken canın bir şeyler isteyebilir ve sen bu içsel öneriye karşı koyabiliyorsan gerçekten disiplinli bir insansındır. Başarı için iki kanadı da kullanmak gerekir. Bunlardan bir tanesi akıl, diğeri ise disiplin. Disiplinle ilgili daha fazla ilham almak için bizi takipte kalın.